Ay. <laughs> Ay. Alo?
Müsaitsen bir aşağı inebilir misin?
Ne? Sen aşağıda mısın?
Evet.
Ya. Ben bilmiyorum ki şimdi çıkabilir miyim yani?
Seninle konuşmam gerekiyor ama. Bir 5 dakika insan.
Tamam, madem bu kadar çok istiyorsun. Bekle, geliyorum. Ah, hasretime dayanamamış.
Nerede kaldın kız? Gülben!
Abla, bitmiş bu.
Aferin sana. Hayret bir şey ya. Niye kontrol etmiyorsun sen? Ne yapacağız şimdi?
Ben hemen gidip Bayram'a söyleyeceğim, o da alıp gelecek.
Hadi bunu limon tuzuyla temizledik gitti. Senin o beyninin kirecini nasıl temizleyeceğiz biz? Ha?
Sürpriz mi yapmak istedi?
Yok.
Niye geldin o zaman? Yani yanlış anlama, ben çok sevindim de haber verseydin ona göre ayarlardım. Han biliyor mu geldiğini? Konuştunuz mu?
Hayır, konuşmadık.
Ha, tabii. Senin için de zor.
Benim bir şey söylemem gerek. Nasıl diyeceğim bilmiyorum ama...
De artık. Biz geçtik o faslı de, utanma.
Ya bu mesajlar falan hani...
Hı hı.
Atıyorsunuz ya durmadan.
Siz değil, sen de bana.
Tamam, bunlar geriyor beni biraz.
Ha, heyecanlanıyorsun. Normal ama şirkettesin ya, zor tabii.
Hanın arkasından falan da hoş olmuyor böyle. Yani rahatsız oluyorum.
E ben de onu diyorum. Söyle artık, konuşun diyorum ya.
Gülben, bir dinlesen beni. Ne demek istediğimi anlayacaksın ama...
Sen konuş, ben seni ömür boyu dinlerim.
Bana mesaj atmanı istemiyorum artık.
Mesaj mı sevmiyorsun? Hayır, ben direkt de ararım ama ablam varken çok zor.
Hayır, ne mesaj atmanı ne aramanı. Hiçbirini istemiyorum.
Nasıl haberleşeceğiz o zaman?
Haberleşmeyeceğiz.
Ben ne demek istediğini anlamadım ama benim şimdi gitmem lazım. Bir ara konuşalım artık, mesaj mı mektup mu hangisini istiyorsan.
Dur ne olur konuşalım şunu.
Çok isterdim ama gitmem lazım. Aa, dur.
Bu ne için?
Cüzdanına koy diye.
Allah Allah, nerede kaldı bu kız ya?
Gülben. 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 Bir dur, bir dur lütfen konuşalım.
Ne olur bak ablam görecek.
Ya ama kendimi açıklamam lazım sana.
Neye açıklayacaksın ki?
Gerçekteki durumu.
Birlikte açıklayalım ister misin?
Neyi?
Birbirimizi sevdiğimizi. Yani Han'a yani.
Ya öyle bir şey yok. Neden anlamak istemiyorsun? Ya ben seni sevmiyorum.
Sevmiyor musun? Kalp. Kocaman kırmızı kalp attın bana.
Yanlışlıkla oldu. Anlamadım. Elimdeydi galiba.
Ya.
Çok özür dilerim. Yani o kalp dışında böyle düşünmene neden olacak ne yaptım bilmiyorum. Gerçekten ya. Ya üzülmeni istemiyorum. Çok özür dilerim. Ya, umarım anlamışsındır ama beni. Bunu da al. Al lütfen. Bende kalmasın. Al.
Gülben!